Bugün evimizin yeni koltuklarını alıyoruz.
Çok güzel bir yere gidiyoruz.
Ha böyle uzun bir yol,
Ha böyle ha böyle ha böyle.
Ha böyle sıcak bir kol.
Ha böyle cahan.
İşte geldik.
Burası Türkiye'nin en büyük koltuk showroom'u.
Baba burası çok rahatmış.
Biz mesela bu modeli beğendik. Kumaşını istediğimizde değiştirebiliyor muyuz?
Tabii ki de.
İki koltuk.
Bir tane berjer. Laf fiyatı 32.800.
Bu güzel.
Baba işte sen burada yatarsın.
Yapma ya. Showroom o kadar büyük ki gez gez bitmiyor.
Baba benim odam bu olsun.
Kızım senin odan kadar bu koltuk. Köşe takımlarına baksana. Özellikle modüler koltukları çok hoş. Burası fabrika satış mağazası olduğu için direkt üreticiden alma kolaylığı sağlıyor. Çok güzel değil mi?
Beğendin mi babacığım artık?
İşte biz bu koltuk takımını beğendik. Rengi de istediğini seçebilirsin.